Clash Medya kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Steel and Flesh 2'de özelleştirilebilir savaş modunda asker karşılaştırma serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü videomuzda Fransa ile Kutsal Roma İmparatorluğu'nu karşılaştıracağız. Bir önceki videomuzda İngilizler ve Norveçlileri birbirine bırakmıştık. Norveç acayip bir şekilde üstün geldi. Bu videomuzun kazananı ile Norveç yapacak bir savaşta onlarla düzenleyeceğiz. Onları karşılaştıracağız. Umarım güzel video çıkarabiliriz. Videomuza geçmeden önce bir like atarsanız ve hala kanalımıza abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Şimdi şöyle videomuza geçelim. Evet hocam, orduları ayarladım. Şöyle göstermem gerekirse Kutsal Roma tarafında elit kılıç, elit mızrakçı, elit crossbow ve atlı elit mızrakçı ve atlı elit okçular var. Aynı şekilde Fransa'da da aynı birlikler aynı adıyla bulunuyor hocam. Belli bir tarafım yok ama yine de bir taraf seçeceksem Kutsal Roma'ya kayarım gibi. Gerçekten çok çekişmeli bir mücadele olacağını düşünüyorum. Çünkü iki birlikte gerçekten birbirine denk sayılır. İkisi de sağlam. Yine de bir tahmin söylemem gerekirse hocam bence Fransa'da alabilir gibi. Fransa biraz daha sağlam geliyor gözüme. Sizler de tahminlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın diyelim. Şöyle şimdi savaşa geçelim hocam. Evet, kavga butonuna basmadan önce iyice yaklaşayım. Pek müdahale etmeyeceğim savaşa. Şöyle beni hemen indirsin elemanlar. Şöyle hocam. Evet, tahminlerinizi umarım yazmışsınızdır. Şu anda şeyler... Oha hocam. Şaka mı? Almanlar süper başladı ya. Hocam Almanlar süper başladı ya. Gerçekten. Ha, şimdi biraz Fransa toparladı gibi. Bayağı çekişmeli geçecektir. Şu andan itibaren tahmin etmek bayağı zor ama dediğim gibi bence Fransa alacak gibi. Ama Almanlar da sağlam. Benim tahminim Fransa'dan yana, onu söyleyeyim ama tarafımda Kutsal Roma'dan yana. Şöyle bakalım hocam bizi neler bekliyor. Evet, şu anda fark 10. Almanlar önde. Ama yine de ne olacağı belli olmaz hocam. Şöyle bak, burada eleman. Bak hocam indirecek bak. Bir vuruşa daha gider gibi. Heh, vurdurmadı bak. Evet. Baya bu arada hani iki tarafın da kullandığı şeyler çok sağlam. Yaylar çok sağlam. Daha doğrusu arbalet diyelim. Arbaletler bayağı sağlam. Kullanmanızı tavsiye ederim. Daha doğrusu ama hani bir yay kullanmak yerine arbalet tavsiye ederim. Normalde bence cirit kullanın. Cirit gerçekten sağlam. Atma özelliğinizi geliştirip cirit kullanın.
Bu size en iyi önerim olur hocam. Bayağı da hani iş yapıyor. 145 civarı hasarı var en sağlam ciritlerin. O yüzden tavsiye ederim gerçekten. Şurada büyük bir mücadele dönüyor hocam. Evet, cesetleri ayırt etmek de zor. İki ordu da birbirine benziyor gibi çünkü. Evet, şu anda Almanlar biraz daha farkı açtı gibi. Bakalım hocam. İki tarafın ordularını kullanmanızı tavsiye ederim bu arada. Sağlamlar. Gerçekten sağlamlar. Evet, Almanlara takviye geldi. Bayağı da hani Almanlar şu an ezici bir üstünlük sağlamaya başladı gibi ya. Ben biraz daha çekişme bekliyordum ama fark şu an 20. 30'a doğru gidiyor hatta. Evet. Fransa ne yapabilecek bakalım. Fransa'dan bir hamle bekliyoruz. Ama göremiyorum hocam. Vallahi Almanlar aldı başını gitti ya. Buradan da vereceklerini pek düşünmüyorum. Bak şurada eleman ata bindi şu an. Eleman Alman ama şey atına bindi bak. Nerede lan, kaybettim o elemanı bak. Fransa'nın atına bindi. Evet. Almanlar dediğim gibi farkı açtı götürüyor. Takviye birlikleriyle Fransızlar ne yapabilecek bakalım. Bakalım hocam. Fransızlar şu an biraz toparladı gibi ama yine de bayağı bir eleman kesmeleri lazım. Fark hala 30 civarı. Fark hala 30 civarı. Bu arada iki ordunun kullandığı mızrakları kesinlikle tavsiye ederim. Arbaletleri de tavsiye ederim. Yani bayağı hani oyunda Avrupa'nın itemleri sağlam. Bu arada yeni bir seriye de başlamıştık. Anadolu Selçuklu ile Dünya Fethi serimiz. Yani aslında o yarım kalan bir serverdı benim için ama bir de Dünya Fethi yapalım dedim onunla. Almanlar ne yapıyor hocam şu anda? Bayağı hani bir sayfayı doldurdular az önce. Osmanlı serisi de artık muhtemelen yakında başlarız gibi ama hemen erkenden başlamak istemiyorum. Bayağı da hani istek var. Hemen başlamamızı isteyenler var. Ama aceleye getirmeyelim hocam. Ondan önce şu karşılaştırmalardır. Bunları yapmayı düşünüyorum. Anadolu Selçuklu serisini bitirmeyi düşünüyorum. Europan var 7'de bir seri yapmayı düşünüyorum Selçuklu Devleti ile. Bunları yavaştan halledersek Osmanlı Devleti serisine de yavaştan başlarız. Hani oraya bir sağlam bir önem vermek istiyorum şu anda. Kafamda da tam kurgulayamadım. Daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Şu an 3 dönemde böyle yapmak istiyorum. Hani kuruluş dönemi, yükselme dönemi olarak. Hepsini ayrı ayrı kapaklar tasarlayarak yapmayı düşünüyorum Osmanlı serisini. Ama bakalım hocam şu anda bu arada evet, Fransızlar öldü bitti. Şuraya bak hocam, full, full Fransa cesedi bak.
Bak hocam. Bayağı hani paramparça etti Almanlar ya. Belki de en iyi farkı burada Almanlar atacak gibi ya. Bakalım. Ha, şu an takviye geldi. Daha net görürüz. Yok hocam. Hani bir 60 fark bekliyorum ben ya da 60-70 fark bekliyorum. 80 de olabilir. Evet. Oha hocam, sağ tarafa bak ya. Doldurdu resmen. Bak hocam bak. Evet. Almanlardan ölen yok resmen. Almanlar sağlammış ya. Ben bu kadar beklemiyordum. Fransa alır diyordum ama tahminim tutmadı ama tarafım en azından aldı hocam. Tarafım Kutsal Roma'dan yanaydı. Tarafım aldı ama tahminim tutmadı. Evet, son artık 20 kişi. Bu serimizin de aslında iyi bir seri olduğunu düşünüyorum. Hem sizler için faydalı olacağını düşünüyorum. Sağ tarafı yine doldurdular. Çünkü en iyi birlikleri gerçekten ben de görmek istiyorum hocam. Bu şekilde deneyerek görelim. 100 fark atıldı. 102 fark. Norveç 103 mü atmıştı? Almanlar da bayağı bir şeyler yaptı ya. Hocam neymiş bu Almanlar? Evet. Bugünkü videomuz da bu kadardı. Bir sonraki bölümde artık Norveç'le Kutsal Roma yaparız veya Harzemşahlar ile Bizans'ı yaparız. Bu şekilde serimize devam edeceğiz. Dörtlü gruplara ayırdık dediğimiz gibi orduları. Belki şey yaparız. Rusya, Hindistan, Song Hanedanlığı ve Çin Hanedanlığı'nda bir grup yapıp orada da bir şeyler yapabiliriz. Hangisini yapacağımıza siz karar verin. Yorumlarda belli edin hocam kendinizi. Bugünlük benden bu kadar. Umarım güzel video olmuştur. Güzel bir karşılaştırma olmuştur. Kendinize iyi bakın. Like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın diyelim. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Bay bay.